Cümlemin merkezim şuydu. Niçin hizmetten şevk alamıyoruz? Çünkü hizmetin kendisi ücrettir. Hizmet kendisi neticedir. Eğer bu neticeyi alamıyorsan sen o zaman sadakatını sorgula.
Neyin ücreti? Hizmetin kendisi.
Kendisi yani huzur. Hizmet ediyoruz, şevk yok diye böyle tuhaf tuhaf.
Yok, hizmetin kendisi ücret de neyin ücreti?
Yani şeyin, ruhun ücreti. Yani mesela değil.
Karşılıksız ücret.
Tabii yani karşılıksız da dünyada karşılıksız yok. Ama kendisi ücret. Yani bir tuhaf tabii ifade edilmek zor. Yani bir şey yaparsan alırsın, verirsin alırsın. Hizmeti verip bir şey almıyorsun. Hizmet demek almak yani.
Sadaka gibi abi.
Yani sadaka gibi vermek almanın kadıymış diye. Bak bir de okuyayım. Riza ilahiden başka. Demek ki Rıza'yı Ahmet var. Rıza Hüseyin var. Rıza'yı abi var. Rıza'ya hoca var. Tamam mı? Rıza, başkalarının rızanı takip edersen alamazsın sevgili kardeşim. Rıza ilahi koyacaksın bir. Ondan sonra böyle yalakalık yapmayacaksın böyle abine, hocana falan. Ne de diyorsa din kabul etmeyeceksin. Ustad Bediüzzaman'ın dediği gibi diyorsa de. Ben söyledim diye kabul etme. Miyenge vurmadan alma. Edile-i şeriye vur. Tamam. Risale-i Nur'un da Edile-i Nuriye'si var. Edile-i Nuriye. Sıkıntılarınızın çözme yöntemi 4. Kaçıncı sayfadaydı Edile-i Nuriye?
Muhakemat 49 abi.
Muhakemat 49. Lubu bulmayan kışırıyla meşgul olur. Hakikati tanımayan hayalata sapar.
Hayalata sapar.
Sırat-ı müstakimi göremeyen ifrat ve tefrite düşer.
İfrat
Mizansız ve muvazenesiz olanlar çok aldanır, aldatır. Edile-i Nuriye. Riza ilahiden başka bir vazife-i fıtri ilmiyenin sevkiyle, yani ilim canlıdır, ilim yapacağız. Başkasını anlatmak için değil. Yalnız ve yalnız imana hizmetin kendisi aynı ücret bana gösterildi. Bir de okuyayım kudretim. Yalnız ve yalnız imana hizmetin kendisi aynı ücret bana gösterilmiş. Çünkü şimdi bu zamanda hiçbir şey alet ve tabi olmayan ve her gayenin fevkinde olan hakaik-i imaniyeyi fıtri ubudiyet ile muhtaçlara tesirli bir surette bildirmenin bu dehşetli zamanda çare-i yeganesi ve imanı kurtaracak ve katı kanaat verecek bu tarzda, yani hiçbir şeye alet olmayan bir dersi Kur'an lazımdır ki küfr-ü mutlakı ve mütemerrit ve inançlı dalaleti kırsın, herkese kanaat-ı katiye verebilsin.
Böyle bir derse, dersimizi sorgulayacağız. Böyle bir derse bu zamanda bu şerait dahilinde hiçbir şahsi bir ve uhrevi iki ve dünyevi üç, maddi dört ve manevi bir şeye alet edilmediğini bilmekte katı kanaat gelebilir. Yoksa komitecilikten ve cemiyetçilikten tevellüd eden dehşetli dinsizlik şahs-ı manevisine karşı mukabil çıkan bir şahsın en büyük bir mertebe-i manevisi de bulunsa yine vesveseleri bütün bütün izale edemez. Alemi sükunet bulmaz.